Sevgili YouTube, Stray'in 9. bölümüyle büyük ihtimalle final bölümüyle karşınızdayız. Hepinize keyifli seyirler. Buraya önceden biz gelmiştik zaten. Hatırlıyorum. Bir metroya geri inelim bakalım. Anam. Evet ya. Yok, ümit kesmek değil. Enerji çok veriyoruz ya. Uğraşıyoruz falan. Değmiyor gibi hissettiriyor şu anda. Bu sesler çok güzel ya. Dur bakayım. Şimdi anahtar bizde. Heh. Burası mı? Dur bakayım. Kardeşim anahtar bizde. Para bizde. Şöhret bizde. Dur bakayım. Bir gidelim şuradan. Burada bir yerdeydi. Ha, doğru bak. Bataryayı buraya koyacaktık. Doğru. Neko Corporation. Onu biz nasıl açacağız kedi halimizle? Diğerleri gelecek mi acaba? Kedi halimizle açamayız ki onu. Aa, bir robot gelecek abi. Dın diye bir ses geldi. Buraya yani tamam bir şey yapmıyorsun. Tamam. Dırı dırıt. Hadi gidelim. Efendim M4 Üsküdar Çekmeköy metrosuna hoş geldiniz. Bakayım nereye gideceğiz. Biz mi kullanıyoruz? Ay çok güzel. Arkasından da çekmeyince olmuyor ki ya. Son durak Çekmeköy. Çekmeköy istasyonu bu duraktaki son istasyonumuzdur. Oha ne kadar temiz metro. Aa. Niye bu kadar temiz burası? Bizim o metro ne kadar kötüydü. Baksana ne kadar temiz metro.
Aa merhaba. Robot da temiz. Aa tertemiz robot. Evet Marmara Marmara. Size nasıl yardımcı olabilirim? Aa tertemiz istasyon, şuraya bak. Çıkalım bakalım yukarı, merak ettim. İneyim mi o zaman? Onur inelim. Belki uyanırız bir sahilde. Ne diyorsun Onur? Belki uyanırız bir sahilde be. Şşş, ne yapıyorsunuz lan? Deviririm bunları ha. Şşş. Devireyim şunları. Ucundan bir devireyim ya. Ben kediyim, bana kızamazsınız. Ha şöyle. <laughs> Ne haber? Selamlar Surşehir 99 sakini mi? O ne ya? Ben bir içecek alamıyor muyum ya kendime, bir ferahlasam şöyle. Bir aslan sütü yok mu ya? Şşt, beyefendi. Beyefendi bir aslan sütü var mı buralarda? Böyle basarım böyle patilerimle. Böyle gideceğim. Burası niye böyle ya? Garip garip böyle. Aa şehir bak şey yapmışlar. Dünyanın en güvenli şehrinin keyfini çıkarın. Niye? Merhaba. Selam Surşehir 99 sakini. Yüzeye açılan bu kapı şu anda tam kapanma prosedürü nedeniyle kilitlidir. Herhangi bir sorunuz olmasa hani lütfen kontrol odasındaki yetkili mühendise başvurun. İyi günler dilerim. Ha, bizim amacımız burayı açmak galiba. Dur bakayım. Sen kimsin? Hacı Hüsrev. Sen yardımcı olamazsın bana, anlaşıldı. Böyle diyen biri yardımcı olamaz zaten. Hop. Hop. Biraz dinlensen mi şuralarda gezip? Dışarısı nasıl? Aa varoşlar. Şurası varoşlar. Şurası da o ay asansör macerası. Ay çok kötüydü şurası. Yaratıklar kovalıyordu bizi. Başka ne gözüküyor? Yayın çok mu donuyor? Tamam. Tamam, kontrol odasına gideceğim. Orayı anladım zaten de. Kontrol odası da şurasıymış zaten. Güzel. Bunlarla bir konuşalım da. Kimse yok değil mi? Bak, içeride kimse yok değil mi şimdi? Ben bir... Burada cinsiyet. Ha tamam, erkek şu. Ama giremiyorum. Aç bakayım.
Bir güvenlik prosedürü kapatılmış. Sadece insanların giriş yetkisi var diyor. E ben de canlıyım. Beni de insandan saymıyor. Hey, bu ağır hakaret sayılır. Birlikte çalışırsak dediği nasıl ya? Pati mi basacağım oraya, ne yapacağım? Ha, şu bunu kullanıp ne yapabilirim? Bir bakayım etrafa. Hani bunu çeksem yanıma ne olacak ki? Yukarılardan bir yerden giriş mi var? Bir bakalım havalandırma falan mı var buralarda? Hemen bakalım. Hızlıca şöyle dıgıdık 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 dıgıdık. Buralarda bir şey yok ama bunu çekebiliyoruzdur büyük ihtimalle. Çünkü bu çekiliyordu. Aynen. Ne yap? Ha, buraya getireceğim, pati vuracağım herhalde. Dur bakayım. Sen bir gel bakayım. Tamam. Olmadı mı? Ha, ben oradan bir şey yapacağım. Sen buradan yapacaksın. Tamam. Gel getir bunu. Gel gel gel. Şuraya gel. Ha, işaret koymuşlar zaten. Gel. Gel sağ yap. Tam sağ yap. Durdu mu? Durmuş. Tamam. Sen şimdi git. Hacı Hüsrev. Sen buna bir şey yapsana. Ha. Hop bir pençe atalım. Hop. Ha. Şöyle bir pençe atarım böyle. Ha. Güzel pençe atarım. Gel bakayım. Gene aynısı. Gel bakayım. Şşt. Niye gelmiyor bu sefer? Yine burada aynı yer var. Uh-oh. Ne kadar ayıp. Ne yaptı? Ha, tamam, otomatik kapıymış ya. Niye giriliyor? Arkadaş niye giriyorsunuz ki beni? Otomatik kapıymış. Niye gerdik o kadar kendimizi? Burası tüm şehrin kontrol odası. Her şey buradan kontrol edilirdi. Şimdi ise bomboş. Harbiden mühendis nerede? Onlardan ölümüne nefret ettiğimi hatırlıyorum. Her şeyleri vardı. Tertemiz yaşam alanı, sınırsız güç, hareket özgürlüğü. Ama hiçbirine bir faydası bulunmadı bunların. Salgın. Şimdi hatırlıyorum.
Herkes ölüyordu ama onlar kendilerini herkesin üstün görüyordu. Bize yardım etmek için hiçbir şey yapmadılar. Ailemin ölüşünü izledim. Çaresizdim. Onları kurtarmak için hiçbir şey yapamadım. Ama sana hala yardım edebilirim. Hala dışarı çıkabiliriz birlikte. Sadece canlı canlı benim sadece koca oyunda ya. İnsanın anılarını, sevdiğim insanların hatırasını ben taşıyacağım. İyi. Tek canlı benim o koca dünyada, biliyorsunuz değil mi? Onun bir farkında olalım da ona göre konuşalım yani. Ya bunlar tabii geride kaldı. Neyse %70 de iyidir ya. Hiç yoktan iyidir. Biraz bardak kıracağım. Niye kıramıyorum bu bardakları? Plastik bunlar galiba. Yo, porselen sesi geliyor. Ha. Ha, bir tane düşür, birkaç tane düşür. Buradan bakınca varoşlar mı gözüküyor? Aa, buradan şey... Aa, konforlu konforlu şehri izliyorlarmış buradan. İnsanlar ölürken harbiden. Aa. Houston, we have a problem. Uzay üssü gibi ya, şuraya bak. Hop. İşte bu ana bilgisayar. Merkezi işlem birimlerine göre yıllardır kimse gelmemiş buraya. Koca şehir çok önceden kalma bir tam kapanma döngüsüne sıkışmış kalmış. Bunu devre dışı bırakabilsek çıkabiliriz. Geri kalan sistemleri de çevrimiçi hale getirmeliyiz. İhtiyacımız olan veriler bu masalarda, bilgisayarlarda. Şimdi garip olan, şimdi mühendis mesela burada niye kalmayı tercih etmemiş ki? Yiyecek miyecek her şey var. Bilgisayarları açmamız gerek. Açarız. Sen hallederken ben de şifreleri ve kripto olan anahtarları araştırıp sisteme girmeye çalışacağım. Şuradan bir resim alacağım, dur. Tamam da şey olmuyor ya. Kamera yaklaşmıyor ki. Mecburen böyle alacağız.
Hı. Bölümün başlığı bütün şehir ayaklarımın altında. Şimdi bize dedi ki bilgisayarları açman lazım. Ben kapadım galiba. Peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde. Ha, açtım. İşe yaradı, harika iş çıkardın dostum. Buldum. Şehri nasıl açabileceğimi biliyorum. Burada bir tuhaflık var. Dur biraz. Açmanın bir yolu vardır belki. Aa, çatıyı açacak. Çatıyı açacağız. İşte şehri açabilecek işlem birimi şu. Ama kullanmamızı engelleyen birden çok güvenlik katmanı var. Ben sistemi kıracağım. Sen de sağa solu parçalayacaksın. Güzel. Nasıl parçalayacağım onu? Aha. Tırmıkla tırmıkla. Gece gündüz tırmıkla. Hakla. Aa, bu da patladı. Sistem sandığımın fazlasını gerektiriyor. Aa, intrusion alert. Yapma. Tamam, edeceğim, beni sal. Heh. Hakla. Bu ölmese bari ya, hepsi patlamadan. Şarjımı dolduracağım daha sonra diyor. Tamam. Üçüncüsü nerede? Ha, burada. Bu kesin ölecek ha.
Güm. Sanırım küçük gövdenin işi bitti. Sorun yok. İyiyim, iyileşirim. Beni işlem birimine götür yeter. Şu alarmı devre dışı bırakabiliriz. İşlem birimi dediği şurası herhalde. Bura mı? Bura değil galiba. Ha, şurası galiba. Bismillah. İşte bu. Güvendeyiz. Şimdi ne yapacağım bakayım? Dinle. Sana söylemem gereken bir şey var. Aa, çok fazla enerji gerektirdiğini biliyordum. Bu drone gövdesini kaldırabileceğin kat kat fazlası. Artık güvenlikli devre dışı kaldığına göre sistemi kontrolünü ele geçirip şehri açabilirim. He, kendisini zihnini şeye mi aktaracak? Makineye mi aktaracak acaba? Sistemimi geçersiz kılmak yazılımı mahvedebilir. Ama ben o seçimi daha ilk bilgisayara bağlandığım zaman yapmıştım. Ve doğurabileceği sonuçları göze almıştım. Dış dünyayı birlikte göremeyeceğimiz için üzgünüm. İnsanlığın belleğini sürdürmem gerekiyor sanmıştım. Geçmişe tutunmam gerektiğini. Ama bakıcı botlarda bir gelecek görüyorum. Sende de öyle. Gel şunu alayım üzerinden. Neyi aldın üzerimden? Niye? Benim dostum oldun. Hem de hayal edemeyeceğim kadar iyi dost. Teşekkürler. Aa, batlıyoruz. Aga be. Ekran resimlerini topluyorum bu arada. Final bölümünün resmini bu yaparız. Aha, kapı açılıyor. Ailemiz nerede? Where is my family? Aa, varoşlara güneş doğuyor. İzleyeceğim. Bunu dediğin için izleyeceğim bu arada. Ölün lan, ölün. Oh.
Evet. Hatta yayında izleyelim mi? <laughs> Varoşlara güneş doğdu. Evet tamam, yükle o zaman. <laughs> Yarın da yayın açacağım, izleriz. Ah be, aga be. Lan kalkmayacaktın ya yerinden, tüh. Yanlış yaptım, neyse. Hadi gel. Ha, gene yatabiliyoruz. Neyse. Bunu yerde, bu burada kalacak yani. Bunu alamıyoruz. Oh. Aa. Şehir şeye benzememiş mi Cyberpunk'a? Cyberpunk'a benzemiş biraz. Işık vurunca. O bu daha açılmadı, açılıyor. Oo. Bu daha açılıyor. Bir kat daha açılacak mı? Oo, açılıyor. Bütün yaratıklar da ölüyor bu arada. Güzel oldu o. Belki anıları fullleyebiliriz böylece. Yüzde kaçta? %80'de şu an açılma süreci. Bak sağ üstte ekran var. 89, 90. Tamamen açılsın bari. City open. Açıldı. Gidelim bakalım şu ortadaki kapı açılmış mı? Evet, kapıyı açalım lütfen. Ne oldu lan? Kapı açıldı. Ne oldu? Ha, ne oldu? Meow ya.
Aga ailem. Family. My family. Neredesiniz? Meow. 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 Neredesiniz? Oyun çok güzel değil mi ya? Çok tatlı geldi o. Bütün tiltliğim gitti bu arada. Önceki oyundan dolayı olan. Şu an çok iyi hissediyorum. Böyle kendimi rahatlamış hissediyorum. Oh, iyi ki bu oyuna geldik ya. Ailemiz nerede ama? Aa bak sisteme girmiş, gördün mü bence? Bence sisteme girmiş. Aa oyun bitti. Bence bizim küçük robotçuk sisteme girdi dediğim gibi. Aa ailemize kavuşsaydık öyle bitseydi be. Yok Valo falan oynamam şu an. Bir tane bakma bakış yapmam gereken oyun var, onu oynarım şimdi. Sonra da belki bilmiyorum IRL falan yaparız. Bayağıdır IRL yapmadık biz. Bir aydır falan yapmadık ya. Vay be. Evet sevgili YouTube. Stray'in 9. ve final bölümünü sizlerleydik. Açık konuşabilirim oyun hakkında belki ama bakayım yok. Bence tatmin etmedi sonu. Niye biliyor musunuz? Bence ailemizle kavuşma sahnesi koyabilirlerdi. Varoş'taki insanların sevinme sahnelerini koyabilirlerdi. İşte robotların. Öyle şeyler olabilirdi yani. Herkesin mesela bir sürü yer gezdik. Karıncaköy gezdik, Varoş gezdik. Hani bu mekanların şehri gezdik. Merkezi. Yani üç yerdeki insan robotların böyle sevinçlerini falan gösterebilirdi. Falan filan. Eksik bitmiş. Ve dediğim gibi dostumuz da zaten sisteme sızmış. Oyunun ipucunu verdi oyun. Sevgili chat'teki yayıncı dostum Melih'in de söylediği gibi ben de şu an aynı fikirdeyim. İkinci oyun çıkacak bence oyunun. Ben de o düşüncedeyim. Videoyu YouTube'da izleyen herkese çok teşekkür ederim. Oynatma listesinden de önceki 8 bölümü bulabilirsiniz. Hepinize keyifli seyirler.